Merhaba arkadaşlar. Ropi'de biz şimdi güzel bir babam da anneme sürpriz hazırlayacağız. İlk başta muzumuzu böyle bu şekilde çıkartalım. Şimdi muzumuzu soyalım. Çok güzel soyalım. Soyalım. Soyduk. Hoppa. Hop. Soyduk. Tabağımıza koyalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Hiçbir zaman kesmemiştim hiçbir şeyi bıçakla. Evet, böyle yavaşça doğrayalım. Elime dikkat edelim. Böyle doğrayalım. Yavaşça bu muzumuzun her tarafını. Ama dikkatli doğrayalım. Çünkü elimize dikkat edelim. Bu arada ben yemeği yapmadan önce ellerimi yıkadım. Yemeği yapmadan önce ellerimizi yıkamamız lazım. Neden? Söyleyeyim. Çünkü ellerimizi yıkamazsak pis olur yemek. Tamam. Şimdi bu muzları tekerce bir yerlerine yerleştirelim. Gözler falan. Bunları böyle güzelce yerleştirelim. Şimdi yanımda kara dut var. Ropi, sen hiç yardımcı olmuyorsun ama. Üf, tamam tamam, yardımcı olacağım. Şöyle kenarlara böylece koyalım, böyle aralara. Hoppa. Hoppa. Arkadaşlar, siz de aileniz yanınızda olmadığı zaman bıçakla oynamayın. Benim babam şu an yanımda ve beni çekiyor. <laughs> Şimdi güzel bir tane de eriğimizi koyalım. Evet, son hali. <laughs> Bakın. Bay bay. Videomuz bu kadardı. Bay bay. Ben hiç yardımcı olmadım. <laughs> Bay bay. Hepinizi çok seviyoruz.